Oh yeah. Ne? Ne? Neyi yok ettin neyi?
Piramitleri.
Piramitler mi?
Mısır'da dev yapılar. Böyle kocaman, devasa, on binlerce ton ağırlığında.
Evladım sen kafayı mı yedin? Piramitleri yok etmek de ne? Of! Ben ne yapayım şimdi? Baştan mı inşa edeyim? Müteahhit miyim ben? Bir de utanmadan on binlerce ton diyor. Nasıl yapayım ben piramitleri baştan? Git adam akıllı bir şeyleri yok et de icat edeyim.
Tabii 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 efendim.
Git hadi hadi. Tonti haber ver bana. Hadi bakayım. Of of. Ne yapacağım ben bu çocukla?
İşte karşınızda dünyanın en iyi mısır patlatıcısı Neco. İzle ve öğren Mika. Beni kaç sinema salonundan istediler de gitmedim. Ya. Aa. Mısır patlatmak bir aşktır. Mısır patlatmak bir sevdadır. Hmm. Bir, bir... Ya! Mısırlar yanıyor. Neyse ki ucuz atlattık. Değil mi Mika?
Ha? Of Neco ya.
Merhaba.
Aa, o ne ya? Nereden buldun o mısırları?
Mercan dede süper bir mısır patlatıcı yaptı. Her şeyi iki dakikada hazırlıyor.
Hı? Hmm. E o zaman içecekler de benden. Aa, ay.
Eh, hadi bakalım herkes otursun. Bugün çok güzel bir belgesel izleyeceğiz.
Oley!
Yaşasın! Çok severim belgesel.
<laughs> Antik Mısır belgeseli.
Bir saniye ya. Şimdi mısır yiyip mısır belgeseli mi izleyeceğiz? <laughs> Çok komikmiş. <laughs> Nasıl ya? Komik değil mi? Bence komik yani.
Şşş, başlatıyorum. Sessizlik.
Mısır, çöllerinde yer alan onlarca ilginç yapıyla dünyanın en ilgi çekici yerlerinden biridir.
Bir saniye ya. Size de bir gariplik var gibi gelmiyor mu?
Demetia!
Aa.
Bravo Neco. Yine bir şeyleri fark ettin.
Hoş geldin Demetia.
Merhaba.
Yine bir şey mi oldu yoksa?
Bence evet. Fark ettim çünkü. Sanki mısırlar biraz tuzlu olmuş.
<laughs> Gariplik o değil Neco'cum. Maalesef arkadaşınız Tonti yine tarihte bir şeyleri bozdu. Hem de Mısır'da. O yüzden Mısır'a gitmeniz lazım çocuklar.
Tonti. Bir rahat duramıyor şu çocuk. Yine neyi bozdu acaba?
Piramitleri.
Aa, Piramit mi? O da kim?
Kiremit diyor akıllım. Piramit değil. Dinamit mi? Ay ben korkarım öyle şeylerden.
Korkmayın, korkmayın. Piramit sadece. Büyük Mısır yapıları. Ama Tonti nasıl becermişse piramitleri yok etmiş. Yerine saçma sapan şekiller gelmiş.
O zaman size yolculuk göründü çocuklar. Hadi bakalım.
Of ya, yine mi? Keşke tek sorun mısırların tuzu olsaydı.
<laughs>
Hadi arkadaşlar, çap çap çabuk olalım. Plan biter bitmez inşaat başlayacak. Sabaha her şey hazır olsun. Bunlar eşim Firavun Bey'e çok güzel bir doğum günü hediyesi olacak. <laughs>
Hmm, demek piramitlerin planı böyle çizildi. Bakalım ben kendimden neler katabileceğim. <laughs> Biraz da sanat konuşsun.
Of olamaz, yine geç kaldık. Tonti orada bir şeyler yapıyor.
Geldik mi ya? Gelmediysek ben biraz uyuyayım bari.
Geldik akıllım, hatta geç bile kaldık. Tonti, ne yapıyorsan hemen vazgeç.
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldiniz ama geç geldiniz arkadaşlar. Piramitlerin planını öyle bir bozdum ki artık kimse düzeltemez.
Ama bize yakalandın sonunda. Şimdi hemen zaman makinesini bize geri ver ve bu iş kapansın artık.
Peki tamam, beni yakaladınız. Ama yine bir soru soracağım. Korkmayın, bu sefer çok kolay olacak.
Hah, sor bakalım. Karşında dünyanın en zeki faresi Neco var.
Tadı en güzel macun hangisidir?
Ee,
Macun mu? Yoksa çikolatalı bir şey mi?
hmm, bana da öyle geliyor.
Hadi ciao.
Hmm. Bence Manisa mesir macunu.
Bana o biraz acı gelmişti.
Ha.
Ama zaten Tonti tatlı anlamında sormuyor ki. Tadı en güzel diyor.
Hmm. Öyle mi Tonti? Tonti? Of, Tonti nereye gittin?
Of, yine kaçtı bu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Ya.
Piramitleri bozmuş. Nasıl düzelteceğiz bunları?
Nasıl bir şeydi bu piramit?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Hmm. Aha, buldum.
Oo.
İşte bu.
İyi de bu daire.
Aa, hadi ya. Olmadı mı?
Ben buldum sanki arkadaşlar. Ama yapmak için on tane adama ihtiyacımız var.
İyi de buradaki insanlar bizi dinlemez ki.
Ben dinleyecekleri birini tanıyorum. Demetia, Demetia, sana ihtiyacımız var.
Ne oldu çocuklar? Biliyorsunuz sizin zaman diliminizden birinin bozduğu bir şeyi düzeltemiyorum.
Sadece bir şey yapmanızı istiyorum.
Aa, çok güzel. Tabii ki.
Aa, kocaman oldu. İşte şimdi bittik. Dur dur. Bence bir planları var.
Aa, süper. Demetia Kleopatra oldu.
Askerler, çap çap çabuk buraya gelin. Siz dördünüz yan yana durun. En altta siz olacaksınız. Siz üçünüz onların üstüne. Siz ikiniz de onların üstüne ve sen en tepeye çıkacaksın.
Aa, vallahi çözdü Fiko. O da sanırım benim kadar akıllı bir fare. Gerçi tam benim kadar olmasa da var bir şeyler yani.
Ne sandın akıllım? Beden eğitimi dersinden aklımda kalmıştı. Şimdi askerler yıkılmadan bu şekli hemen duvara çizelim.
Elinize sağlık arkadaşlar. Ben de unutmuştum piramitlerin şeklini.
<laughs> Bir saniye, aklıma bir şey geliyor ama.
Nedir o?
Ha ha, çok güzel.
Ne dedin? Ne dedi? Komik bir şey mi söyledin? Ne dedin?
<laughs> Geleceğe gidince görürsün akıllım.
Of ya.
O zaman buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Teşekkürler Demetia. Sen olmasan başaramazdık.
Ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Her şeyi siz hallettiniz.
O zaman geleceği yapıştır.
Benim ilk önce Mika'nın isteği için kraliçe kılığında birkaç şey yapmam lazım.
Eyvallah.
Çap çap. <laughs>
<laughs> Hazır olun. Şimdi çok şaşıracaksınız.
Ne acaba? Ben çok merak ettim. Ne dedin orada Demetia'nın kulağına? Ha? Komik bir şey mi dedin? Ne dedi acaba? Siz biliyor musunuz? Ne dedin? Şşş.
Mısır piramitleri hala dünyadaki en ilginç yapılardan biridir. Ama orayı en ilginç kılan şeyse Sphinx heykelidir.
Geliyor, geliyor.
Sphinx heykelinin neden fare şeklinde yapıldığının gizemi hala çözülememiştir.
<laughs> Baksan Mika'ya neler de düşünmüş.
<laughs> Çok güzel ve komik oldu çocuklar. Ama artık bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Belki bir gün yine görüşürüz. Kim bilir?
Yine bekleriz Demetia.
Her şey için teşekkür ederiz.
Bay bay.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle Demetia.
Ya şu Sphinx'i fare gibi yapmak niye benim aklıma gelmedi acaba? Çaptan mı düşüyorum?
Hadi hadi kıskanma akıllım.
Aa, Tonti'nin sorusu. Dede, Tonti yine bir soru sordu ama bilemedik.
Neymiş bakalım?
Tadı en güzel macun hangisidir?
<laughs> Çok komikmiş. Cevap çok basit şekerlerim. Akşama size lahmacun ısmarlamama ne dersiniz peki?
Ha?
Bence evet. <laughs>
Ha, anladım. Lahmacun.
Ha.
Lahmacun. Tabii ya. Çaptan düştüm ben. Bunu kesin bilmem lazımdı.
<laughs> Aferin Tonti. Tontişim benim. Gerçekten aferin. İlk defa akıllıca bir şey yaptın. Aferin oğlum. Aferin, aferin.
Aa, öyle mi? Ne yapmışım ki?
Sphinx heykelini fare şeklinde yapmışsın. <laughs> Ohohoho! Farelerin yüz akısın Tonti. Farelerin gururusun Tontişim.
<laughs> Öyleyim değil mi?
Tamam tamam, şımarma. Şimdi seninle öyle bir plan yapacağız ki, öyle bir şeyi değiştireceğiz ki bu saftirik fareler asla neyi değiştirdiğimizi anlayamayacak. Hazır mısın Tonti?
Ha, hazırım.
O zaman şimdi onlar düşünsün. <laughs> Tamam sen çok gülme. En çok ben güleceğim. <laughs>
Hmm. Bu sene hangi renkler moda olacak Roboti?
Bu sene pembe tonları moda.
E geçen sene de pembe modaydı.
Ne yapayım, ben pembe seviyorum.
Of! Robotum var diyorsun, mutlusun sanıyorlar.
Robotlar dünyayı ele geçirdi. Ay dedim ben size bittik biz.
Arkadaşlar, Mercan dedeyi uyandıracaksınız. Sessiz olalım biraz.
Merak etme. Mercan dede meteor düşse uyanmaz.
Ucuz atlattık.
Çocuklar ne oluyor? Hı?
Aa, tablo yok.
Aa, tablo.
Tablo yok. Yardım edin.
Dandi merhaba.
Mercan dede nasılsın? Ben Dandi. Çok önemli bir şey oldu. Müzenin en önemli tablosu silindi.
Hı? Hangi tablo?
Bilmiyoruz. Müzenin tam ortasında en çok ziyaret edilen yerdeki tablo. Bir türlü tabloyu hatırlayamıyorum. Kimse hatırlamıyor.
Aa, tablo mu çalınmış?
Nasıl bir şeydi?
Ay ben hiç görmedim.
Bunu çözsen çözsen sen çözersin.
Hmm, anlıyorum Dandi. Aradığın için teşekkür ederim. Hemen bakıyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba.
Ne oldu dede?
Ha? Aa, o ne dede?
Görmüyor musun akıllım? Kumandan korumalı kitap.
<laughs> Kumandan değil, kuantum.
Ha, peki o ne demek?
Tonti zaman makinesini çalınca mecburen bunu yaptım çocuklar. Bu kitap tarihteki bütün büyük olayları yazıyor. Zamanda yolculuk çok tehlikeli bir şey. Tarihi tamamen bozabilirsiniz.
Tonti yine bir şey mi değiştirmiş yoksa? Of ya, kesin bittik biz. Vallahi yandık.
Hı, işte buldum. Mona Lisa tablosunu silmiş.
O da ne?
Dünyanın en ünlü tablosu çocuklar. Leonardo da Vinci tarafından bin beş yüz yedi yılında bitirilmişti. Ama Tonti her ne yaptıysa Da Vinci'nin tabloyu bitirmesine engel olmuş.
Ay demiştim size. Şimdi yandık işte.
Yanmadık, yanmadık. Ama bunu değiştirmemiz lazım çocuklar.
O zaman bir zamanda yolculuk görevine daha çıkıyoruz.
<laughs> Gözlerim şimdiden döndü benim.
Çok az kaldı Lisa. Biraz sabret.
Ama çok uzun sürdü. Belim de ağrıyor artık.
Az kaldı işte. Dört yıldır uğraşıyorum bu tabloyla.
Peki şimdi bu resmin adı ne oluyor? Selfie mi?
Selfie mi? O ne ya? Bunun adı portre.
Peki beni bir de böyle gülerken tek çizer misin? Meydana asacağım.
Meydana mı?
Ya meydan gram diye bir duvar yapmışlar. Herkes resmini asıyor, başkaları beğeniyor.
Ya sabır. Vik vik vik. Ne diyorsun? Anlamıyorum ki ama.
Ben bir şey demedim ki. Hı? Ah, ah, fare! Vallahi fare!
Tamam korkma. Alt tarafı minik bir fare. Şimdi hallederim ben.
Oh!
Hayır! Sakın! Resmim!
Geldik mi? Ne olur geldik deyin.
Geldik, geldik ama geç kaldık. Zamanı tam tutturamadık.
Mahvoldu. Tam dört senelik emek çöpe gitti.
Ama Leo'cuğum bir daha yaparsın, ne var yani?
Kolaydı.
Ay, kesin biz de mahvolduk değil mi arkadaşlar?
E beş dakika öncesine gidelim o zaman.
Olmaz. Eğer sorunu beş dakika içinde çözemezsek şu anda kendimizle karşılaşırız. Ve bu da...
Evreni mahvedebilir. Lütfen olmasın öyle bir şey. Evren bana lazım.
E ne yapacağız o zaman? Tonti nerede peki?
Heh, beni mi arıyordunuz?
Ha?
<laughs> Geç kaldınız. Da Vinci bu tablo için dört sene uğraşmıştı. Artık bir daha hayatta uğraşmaz. <laughs>
Gel bakayım sen buraya.
Bir saniye, bir saniye. Önce bir sorum var size. Kediler neden dört ayakları üzerine düşerler?
Ha? Hmm.
Hadi ciao.
Of, yine kaçtı. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Resim de yok.
Hemen dedeyi arıyorum.
Ee, ne oldu çocuklar? Hallettiniz mi?
Olmadı dede. Geç kaldık.
Ah, bu tablo çok önemli çocuklar.
Da Vinci dört sene uğraşmış. Bir daha çizemez ki dede.
Hmm, o zaman ona biz yardım edeceğiz.
Aa, resim yapacağız. Yaşasın. Çok severim.
Ya sanat benim işim zaten.
Dede, tabloyu çiziyoruz ama yüzü yapmayı bir türlü beceremiyoruz.
Mona Lisa tablosunun yüzü hep gizemli olmuştur zaten.
Ha?
Olamaz, geldiler.
Asla kabul etmiyorum Lisa. Tam dört sene uğraştım ben bu tablo için.
Ama Leonardo.
Bir daha asla uğraşamam.
Meydan Grama'da rezil olurum. Yarın oraya koyacağım diye söz vermiştin.
Çabuk saklanın.
Aa, bitirmişsin zaten.
Aa,
Bir tek yüzüm kalmış.
ama bu da ne?
Oo, dört sene daha şu taburede oturmama gerek kalmadı artık.
Kafam çok karıştı.
Şimdi sen bunu hemen halledersin.
A- ama...
Ben pozumu veriyorum Leonardo. Hadi hemen halledelim şu işi.
Bence görev tamamlandı arkadaşlar. Da Vinci bu tabloyu bitirir. Biz gidelim.
Bitirmesini beklemeyelim mi?
Da Vinci bu. Belki üç ayda bitirecek o kısmı. Ben üç ay bekleyemem arkadaşlar. Babam kızar. Biterim valla.
<laughs>
O zaman hadi bakalım.
Yapıştır yolculuğu.
Mona Lisa'cığım, sen de gülüyor musun, üzülüyor musun belli değil. Biraz diş görelim ya.
Merhaba.
Heh, gelin çocuklar. Tebrik ederim. Hallettiniz sanırım.
Hı hı.
Hemen kontrol ediyorum. Dandi merhaba. Mona Lisa tablosu geri geldi mi?
Mona Lisa tablosu mu? Hiç kaybolmadı ki.
Aa, doğru, doğru tabii. Benim hatam. Kusura bakma Dandi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Tarihi düzelttiğimiz için böyle bir şey yaşandığının o farkına varamadı tabii. Hala alışamadım şu zaman yolculuğunun garipliklerine.
Ben de dede, ben de.
Yalnız Tonti'nin bilmeceyi hala çözemedik.
O neymiş çocuklar?
Kediler neden dört ayak üzerine düşer?
Ha, ha, ha. Yine hileli soru. Cevabı çok basit. Beş tane ayakları olmadığı için. <laughs>
Neden beceremiyorsun anlamıyorum. Anlayamıyorum.
Ama yapmıştım. Hep arkamdan gelip düzeltiyorlar.
Tamam, merak etme. Bir sonraki yaptığımızı asla düzeltemeyecekler. <laughs> Tamam, sen çok gülme. En çok ben güleceğim. <laughs>